Herkese selam. Bildiğiniz üzere iki bin yirminin son günündeyiz. Yani artık o son güne geldik çattık. Maalesef bu sene korona bizim yakamızı bırakmadı. Gerçekten çok kötü bir sene geçirdik. Yani bir sürü olaylar yaşadık. Bir sürü sıkıntılar çektik ama inşallah her şeyi bu son günde bırakıp iki bin yirmide çok rahat bir şekilde hep beraber gireriz. Tabii ki ben de elimden geldiği kadar bu karantina süreçlerinde ya da ne bileyim gün içerisinde yaşadığımız stresleri atabileceğiniz videolar çekmeye çalıştım. Umarım sizleri bu sene bir nebze de olsa neşelendirebilmişimdir. Ve iki bin yirmiye geçmeden önce sizlere de çok güzel bir çekiliş yapmak istedim. Toplamda elli bin T L değerinde ödülleri olan bir tane bilgisayar, iki tane tablet, üç tane oyuncu koltuğu, yirmi bir tane mouse, yirmi bir tane klavye, yirmi bir tane kulaklık vereceğim bir çekiliş düzenliyorum. Ekranda görüyorsunuz zaten ödülleri. Bu videonun sabitlediğim yorumda linkini bırakıyorum. Kendim yaptığım için kendim şartları belirledim. Çok az bir katılım şartı var. YouTube kanallarıma abone olup Instagram'a beni takip ederek direkt çekilişe katılabilirsiniz. Ve diğer görevleri de isterseniz açıp şansınızı katlayabilirsiniz. Veyahut da arkadaşlarla paylaştığınız onlar da katıldığında ekstra da kazanma şansı elde ediyorsunuz. Bilginiz olsun. İnşallah dileklerinizin gerçek olacağı ve başarılara başarı katacağınız bir sene geçirmeniz dileğiyle hızlıca videoya geçelim. Let's go. Abi ne yapıyoruz?
Ya işte ya normal oyun oynuyoruz ya. Ne kastık bu kadar?
Evet, normal Among Us işte.
Başlatın ya.
Ama beş bizden beş bizden.
Başlatıyorum.
Şey yap, şey yap. Ene, Enes'i öldür. Enes'i öldürdüm de gazete resmi at thumbnail'a iki milyon izlenme.
Yok, ben şey Enes'i öldürmüyorum o yüzden. Biz yan yanayız zaten.
Aha
Sıkıntı yok.
Görüyoruz.
impostor.
Sıkıntı yok. As, as şerefsizi.
Kesin söyledim.
As, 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 as.
Yürüyün.
Bir video daha sayfayı.
Asas. Barış abi cidden basıyor musun?
Lan.
Ne yapacaksın?
Arkadaşlar demeyecek, Enes'in mikrofonu açıktı ve imposter dedi.
Ya net Barış impostor bak net.
Barış abi.
Bence Barış abi oyunu
Arkadaşlar odayı falan.
Net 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 Barış impostor.
trollediği için şey yapalım, asalım.
Barış abi impostor bu arada.
Sırf adam, bak şöyle düşünelim.
Net impostorsun.
Bak bir şey bir şey söyleyeyim. Şöyle düşünelim. Bu adamın on beş on altı milyon abonesini bir o belleğinizden atın ve öyle düşünün. Ve bir daha tartışalım lütfen.
Net net impostorsun sen.
Abi sen adam eleme taktiği yapıyorsun ama.
Bak adamın abonesiyle konuşuyorsunuz halen daha. Bakın onu bir at.
Ya ben azıcık azıcık beyin kullanalım arkadaşlar.
Abi yok değilim bu arada, imposter dedin diye.
Ee,
Ben gayet Sherlockçıyım, bana gelmiyor.
ben skip ben skip verdim.
Ben ben de skip verdim ama ya şu
Ee, süre- süremiz var, konuşalım.
Gibi verelim abi.
Nasılsınız?
<laughs>
Oy verip de konuşmayalım.
İyi yani.
Oy verip konuşmayalım.
Enes bana verdiysen adam değilsin.
Nasıl gidiyor? Ne kadar kazanıyoruz bu yayından?
Ne?
Eyvah.
Oo.
Oo!
Eyvah. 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 Anonymous
İki tane iki impostor K F C'ye vermiş.
Oğlum kim kime verdi gözükmüyor.
Evet.
Evet. Daha da
Kahpelik orada.
Kim kime verdi gözükmüyor.
sıkıntılı oldu.
Bu nasıl oyun? Mert kime verdin lan?
Ben Barış abiye verdim.
Sen nankör lol oynadığın günlerini ne çabuk unuttun.
İmpostorsan göz kırp bana. Ha.
Ha?
Abi özür dilerim, haklısın.
Abi ormanda ağzıma ağzıma vurur derlerdin bana. Gelip kurtardık. Kapat.
Aa, doğru, evet, hatırladım.
Ağzıma ağzıma vurma.
Gerçekten.
Ha biz konuşmayacağız değil mi? Doğru.
Gerçekten.
Konuşursak video biter.
Böyle böyle bir şey yok ya.
Ee, konuş tıklıyı alayım. Nerede lan o?
Abi elektrikler kesildi, elektrikler kesildi. Kamerada gördüler beni. Sıkıntı yok arkadaşlar. Ben impostor ilk önce benim güven kazanma projem önce crewmate olarak oluyor, anladın mı? Yani direkt böyle milletten bir güven almıyorum. Ben crewmate o kadar iyi bir oynuyorum ki millet bana güveniyor artık. Birisi geberdi bu arada. Şafak hayır.
<laughs> Emir burada işi çözdü. Güzel. Gayet ga Emir sıçarım ağzına. Aa, Emir ya yeter bırak koyayım ya. Enes.
Oğlum ne yaptınız lan?
Ayda Mert ölmüş.
Arkadaşlar.
Lan başrol oyuncusu öldü lan.
Lan video çekiyorum dedim.
<laughs>
Şerefsizler.
Hangi karakter?
Nasıl karaktersizler?
Video çeken adam hangi karakter?
Ben Enes'te şüpheleniyorum şu an.
Adamı, adamı ilk tur niye öldürdünüz?
Şafak?
Bizden birisi değildir herhalde. Çünkü bizden birisi Mert'i öldürmezdi.
Ya şimdi tahmin yapalım. Tamam mı? Tahmin yapalım. Barış, Barış, Barış
Bir dakika, ceset neredeydi öncelikle?
Evet.
öldü olabilir mi?
Hayır.
Neredeydin?
Ben kamera odasının oraya doğru gidiyordum. Yolda da Şafak'la karşılaştım.
Ee,
Ben K F C'yi en son navigasyonda gördüm.
Evet.
Ben shield'deydim, sonra yukarı çıktım ama
Elektrikler kesildiydi şu. Kardeş sen nerede bulduğunu söyler misin?
aynen ceset neredeydi?
<laughs>
elektrik odasında buldum.
Nerede buldun?
Self report olabilir mi lan?
Elektrikte. Gerizekalı mısın sen ya?
Nerede buldu? Nerede buldu? Sesi gelmedi ya.
Evet, Enes'in sesi gelmiyor bana sanki.
Elektrik.
Elektrikte buldum ben.
Am.
Hangisini buldun?
Ne lan am ne?
Zekanzı.
Benim benim Discord'dan düştüm.
Zekanzı buldu.
Kill nerede alındı? Infom var benim.
Elektrik.
Evet.
Tamam, ben kameradaydım.
Elektrikteymiş bir tane.
Kamerada aşağı doğru Mervan indi. E, siyahlı indi. Mamis indi.
Ben...
Navigasyonun aşağı tarafı. Barış abi Medway tarafındaydı. Barış abi kesinlikle bu kill'i alan isim değil. Ben bunları claimleyebiliyorum şu an.
Ama Medbay diyorsun da şimdi.
Ben en son storage'a girdim, doğru.
Elektrikten de Medbay'e gidiliyor. Bunu hesaba katalım.
Yani ben Barış abiden Barış abi yüzde yüz claimliyorum.
Hayır, yolda karşılaştık ama.
Ha.
Geldiği yolu gördüm.
Yani Matt Bey'in önünde karşılaşmadık bro, upper engine'de.
Okey, tamam tamam. Tamam tamam. Okey. Okey okey tamam.
Ben self report diyorum.
Ee,
Niye böyle düşünüyorum ya? Enes diye mi acaba?
Bilmiyorum. Enes'le Mert bilgisayarları değiştirmiş aslında şu an Mert oynuyor.
arkadaşlar.
Abi bunu açman lazım artık.
Skip ya skip.
Arkadaşlar. Kim öldürdüyse karaktersizdir.
Bu, bu arada ay, böyle bir şerefsizlik yapılmaz yalnız.
Video çeken adam öldürülür mü?
Ben skip geçiyorum.
Ben her skip atmak istediğimde Emir'e oy atacağım bu arada,
Oğlum sen
Ben skip geçiyorum.
aklınızda olsun.
niye öyle bir şey yapıyorsun? Ben ben yapar mıyım öyle bir
Sen beni rahatsız ediyorsun çünkü.
Herkeste bir oy var.
şey?
Hangi iki karaktersiz bana oy attı?
Aa bir kişi daha verse gidiyormuş. Çok ayıp arkadaşlar. Hep Şafak yüzünden.
Katili buluyoruz, öldürülüyoruz. Bu nedir ya?
<laughs> Bir dakika, bir dakika. Abi şimdi çok değişik bir olay var burada. Bir saniye. Ben communication'daki şu görevimi yapabilir miyim hemen hızlıca? Ulan kim olabilir ya? Şafak'la orada karşılaştık. Enes'in olma şansı yüksek. Self report atma şansı yüksek ama Enes de mal mı anasını satayım? Elektrikli bir adam bıçaklayıp niye?
Ozan hayır. Ozan hayır. Hayır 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 hayır. Ozan yapma. Biz beraber... Ha yapalım görevi. Ya bizim ekipten birisi değildir diye düşünüyorum. Bizim ekipten birisi olsa Mert'i niye kessinler ilk round'dan? Komus bir sabotaja uğradı. Bir gidip baksak mı? Alo, birisi gelecek mi benimle? Alo. A. Ozan. Ozan. Uca yatır. Kanka çok sıkıntısın ya.
Şunu bir tıklayalım da elimizin altında dursun. Ya!
<laughs> Yapsana Ozan, niye yapmıyorsun görevi? Allah Allah. Ya gereksiz bir sinir stresi soktu beni bu çocuk. Niçin böyle bir şey yaptı ya? Vallahi anlamadım, billahi anlamadım. Ayda kapılar kapalı. Mervan. Mervan uzak dur benden. Mervan hayır hayır. Abi impostor olacağım. Vereceğim bıçağı. Tamam kaç. Elektriğe şimdi gidip görev yapsak Enes bana mı geliyor? Kaç. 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 Bu senaryoyu biliyorum. Bir dakika. Aha.
Merhaba. Ben bayağıdır panelden bakıyordum. Medbay'de birisi vardı.
Nerede? Anlamadım. Ben security'deydim.
Ee, Medbay'deydi. Bayağıdır adminden bakıyordum. Medbay'de bir kişi vardı. Hiçbir şey yapmıyordu. Belki e, scan görevini yapıyordur diye gideyim bakayım dedim. Ceset vardı, yatıyordu yerde. Şeyin geldiğini gördüm. E, kafeteryadan ama silahın oradan gelmiş olabilir. Bilmiyorum. E, Woozie geldi. Kafeteryanın oradaydı. Yakında yani.
Ben bayağıdır kameradan bakıyorum, görmedim kimseyi koridorlarda arkadaşlar.
Ama bayağı önce öldü bu ceset. Onu, onu söyleyebilirim. Öyle düşünüyorum en azından. Bu kadar.
Ben bir soru soracağım.
İletişim kesildi bir yerde. Sor abi.
Enes Batur ve Mervan.
He.
Siz ikiniz beraber elektrik odasına girdiniz değil mi?
Burada yerde sinek ters dönmüş. Durun hemen öldürmem lazım. Bak bak.
Sinek öldürecekmiş galiba.
Abi kesinlikle Enes o zaman ya.
Ee?
Şu an bu bu kadar bet savunma görmedim.
<laughs> Yo hayır hayır Enes değil. Enes değil, ben
Enes ve Mervancığım, siz elektrik odasına girip nereye ışınlandınız?
Mervan da değil.
Işınlanmadık, geri çıktık aşağıdan.
Işınlanmadılar, aşağı indiler ya.
Aynen Mervan, Mervan şey, storage'dan geldi.
Hemen girip çıktılar yani.
Mervan katil, Mervan bu kill'i almış olamaz diye düşünüyorum.
Aa.
Hayır hiç yukarı bile çıkmadım ben.
Aynen Mervan yukarıda değildi. Storage'ın oradaydı. Başka kimi gördüm?
Enes Enes
Enes'i görmedim. Kafeteryada Woozie'yi gördüm.
Enes benim yanımdaydı.
Bak Mervan Enes'i claimliyor. Ben Mervan'ı claimliyorum. Ben Woozie'yi kafeteryada gördüm. Baturay'ı...
Ben Batur'u da claimliyorum.
O zaman tamam, katil Barış abiyle Garen ya da Woozie.
kardeş ben sam en ad, eğer ben sam tamam mı? Bak bana böyle yirmi dört saat boyunca Enes Batur şarkısını dinletin. Alakam bile yok. Alakam bile yok.
Haydi.
O zaman ben Woozie olduğunu düşünüyorum. Çünkü kafeteryadan geldi ve ben e, şey Medbay'de şey vardı. Ceset vardı.
Garen for win zaten kamera diyor. Zaten.
Tamam.
Abi bak bir yerde bir yerde iletişim kesildi. O zaman öldürüp şey yapmış olabilir. Çünkü kameraları göremiyorsun.
Evet işte, aynen.
Ama orada Ama o zaman Woozie Communication'ın başındaydı.
O olabilir.
Yani o comms odasının içindeydi. Woozie
Ne zaman öldü bilmiyoruz ama abi ceset.
Bayağı oldu ya, bayağı oldu. Ya bayağı dediğim bir yirmi saniye falan oldu.
Communication'dan önce miydi yani?
Ondan önce Da on beş saniye yirmi saniye oldu kanka.
Woozie değil abi.
Ben Woozie ya da Garen olduğunu düşünüyorum çünkü herkesin attığı claimlere göre o ikisi kalıyor sadece.
Ama impostorlar da birbirine yalan claim vermiş olabilir. Yani.
Ama mesela ben Mervan'ı claimliyorum. Mervan'ın öldürdüğünü düşünmüyorum.
Belki ikiniz de impostorsunuz ama.
Mervan, Mervan'la Enes yan yanaydı.
Evet.
Elektrikteydi zaten. Sonra aşağı indik hatta üçümüz birlikte.
Evet.
Emir, senden çok şüpheleniyorum çünkü Şafak da öldü biliyor musun?
Aynen, aynen.
Yanlış birini asarsak kaybederiz direkt.
Abi.
Double kill yeriz. Bence kimseye asmayalım ama.
Emir'den şüpheliyiz. Ben ölürsem...
Şafak'ın ölmesine üzüldüm abi. Normalde bir gram üzülmem ama Şafak'a ihtiyacımız vardı bu tur ya. Normalde üzülmem ama abi.
Öldürmeseydin o zaman.
Hı.
Ben oradaki Şafak'ım.
<laughs>
Ölen Şafak.
Ben Emir'den niye böyle şüphelendim ya? Çok ciddi konuşur çünkü.
Abi bulacağım Şafak katili, merak etme. Sen rahat ol.
Çok sıkıntı. Ben böyle bir soldan bir gideyim. Mami'den de şüpheleniyorum bu arada. Abi şu reaktördeki o görevi nah yaparım şu an. Şu an o görevi yapamam. No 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 no. O görev çok sıkıntı. Bekle. Elektriği gidip halledeceğim. Zaten çok görevleri yapmamalık bir durum olduğunu düşünmüyorum. Şunları hemen bağlayalım. Hayır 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 hayır. Ha. Hayır. Abi ne bu? Yapma be Ozan. Yapma be oğlum. Satma oyunu. Hayır hayır hayır. Emir Emir Emir.
Ya ben A F K'ydım. Hangi gerizekalı öldürdü beni?
Abi raporlamaya gidiyorum. Arkana bıçak yiyeceğim, oyun kazan.
Bayılıyorum ya.
Abi.
Eyvah! Eyvah Mervan, ya niye Baturay'ı claimliyorsun Mervan?
Oğlum Baturay yanımızdaydı Enes'le ya.
Lan Baturay. Şerefsiz Baturay.
Kanka ben senin video
Abi
Kardeş kardeş
çektiğini unuttum ya.
ya çok iyi abi ya.
video çekiyoruz dedik lan. İlk beni öldürdün lan.
Ben vallahi unuttum.
Bak.
Bir de şey diyor, bizim ekipten biri asmaz falan diyor.
Şu yavşak oyunda güvenmediğim ve akıllı olan insanın nadir insanlardan bir tanesi Baturay. Bak oyun başta söyledim. Çok pislik oynuyor bu çocuk bu oyunu ya.
Ben yavşak olduğu konusunda hemfikirim.
Oyun yavşak dedim ben, geri zekalı.
Oğlum ben unut, unuttum unuttum.
Baturay'a yavşak demedim. Senin Türkçen de mi yok ya?
Yok ben, ben ona hemfikirim.
Bu arada Şafak bir var, kim bu?
Baturay bir yavşaktır. <laughs>
Bilmiyorum ben.
Vallahi unuttum ya.
Ben değilim, göstermedim de ben.
Ben de göstermedim. Abi garen for win dedik. Mami de durdu birden. Garen for win'i yükledi ki skipleyelim abi dedi o zaman.
abi, Bak ben ölürsem Barış abi, ben ölürsem as şu Emir ya. Crewmate olsa da as ya. Zaten kaybedilecek.
Oğlum, Sen?
Tek turda üç kill aldılar ya, o sıkıntı oldu bir anda.
Harbi güzel oyun.
Başlamıyoruz mu?
Neyse. Başlayalım.
Başlayın.
Hadi başlat.
Emir Salah story atmış, story'de göstermiş.
Baturay.
Tamam tamam. Tamam tamam.
Baturay'ın yanından ayrılmıyorum. Baturay'ın yanından ayrılmıyorum. Baturay gel. Baturay gel.
Sen?
Gel gel.
Ağzına sıçayım. Çok sinirliyim. Emir inşallah gelmemiştir ya. Sesim açık mı?
Abi benim
Çok tryhard oynayacağım. Ölmezsem direkt.
Impostor! Enes Batur! Çatır çutur! Gel buraya. Gel evla.
Baturay'ın yanında ayrılmıyorum. Baturay'ın yanından ayrılmıyorum. Baturay'ın yanından ayrılmayacağım. <laughs> Baturay'la beraber takılacağım. Yürü yürü yürü. Seninleyim bro. Oha oha dur gelmiş kansı gör. Baturay yemin ediyorum sana Baturay. Bak gelip durdu. Açtı tabı bak.
Aha.
Abi turuncu kim? Turuncu kim? Turuncu kim?
Zekan.
Kaan, Kaan.
Zekanz abi, Zekanz kesti. Zekanz
Evet ben de gördüm.
Ne oluyor oğlum?
Aka, kız ne oldu bu?
Ne oldu?
Zekans kesti.
Elektrik kesildi.
Çok kalabalıktık navigasyonda.
Evet.
Orada kesti.
Kim o? Kim o konuşan? Kim o konuşan? Turuncu turuncu diyen.
Ben Mervan.
Mervan.
Ya Mervan, Allah rızası için.
Mervan.
İki çift gözün varsa orada Allah aşkına K F C'nin doğurduğunu görme.
Ben de gördüm, ben de
Kırmızıyla
Ne? Bir dakika ba- bana mı avlayacaksın? Bana mı avlayacaksın? Dur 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 dur.
Turuncuyu nasıl karıştırıyorsun abi?
Neyle turuncuyu?
Turuncuydu, turuncuydu.
Neyle turuncu?
Mert de şahit.
Ben de şahidim, gördüm.
Abi.
Durun durun arkadaşlar. Biraz daha güldürmesini istiyorum ben.
Abi bir dakika, hayır. Barış abi bak. Barış abi. Bak, E, sen aldın kili.
Ben mi aldım şimdi? Aslı
Burada ha, hayır bir dakika. Ba- bir verme bir konuşayım. Bir dakika. Vuzi beni dinle.
Zekanzı kim vurduysa, Kim vurduysa bir kişiyi daha vursun, gözümün önünde ellemeyeceğim.
Ba- Barış abi.
Sırf bunu astırdık. Yo Zekanz vurmuş gerçi.
Kim o abi? Kim o? Vermiyorum lan.
Ananı avradını! Enes ölmüş.
Dedim ya.
Abi bir dakika kime verdiniz?
Mervan iyi misin?
Ne?
Ama Mervan diyorum.
Abi yanlışlıkla bastım ya. Yanlışlıkla bastım ya.
Mert iyi misin?
Zaten yanlışlıkla bastın kardeşim.
Abi kile bastım yanlışlıkla.
Ulan adamın Allah'ım idolünü astır.
Kim tutacak?
Lan adamın idolünü kestiniz gerizek.
Lan tasmamı kim tutacak?
Tamam sakinleş.
Abi lanet olsun ya.
Abi böyle bir şey yok. Böyle bir rezillik, böyle bir salaklık görmedim ya. Ya bir insan eli yanlışlıkla kayar, kaysa da Enes'i mi kayar? Kapat artık o mikrofonu. Bir insanın eli kayar yoksa yani kayar da yanlışlıkla Enes'e mi kayar be kardeş? Böyle bir şey yok. Böyle bir rezillik olamaz ya. Allah Allah. Öğrenememişler. Abicim sen kimsin? Önce bir bir milyon iki milyon abone ol. Direkt on beş on altı milyon aboneyi kesmek de herkes haddini bilsin arkadaşlar. Öyle bir şey olamaz. Enes abim is number one. Neyse çok şey yapmayayım. Enes abi. Emir şu başımdan ya. Ya Emir, Emir crewmate'ken bile ben canım sıkılıyor. Hayır hayır, vuzu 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 vuzu. Tamam. Solda kesin bir kill dönüyor şu an ama. Burayı hallediyorum. Bende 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 altı dört yedi yedi. Tamam şunu da atayım ben. Mervan ben açtım gördün. Hiç bunun artistine girmeyelim. Dur dur. Mervan'a. Emir yapma. Burada bu ikisine var bir şerefsizlik gibi de bir tane imposter gitti ama ya. Kafeteryada birisinin öldüğüne yemin edebilirim ama kanıtlayamam abi. Bekle. Kafeteryada birisi öldü. Şu kafeterya kapısı boşuna kapanmıyor. Bakalım hemen. Cesedi bulacağım.
Bak. Ya Oo, kaçışım yoktu buradan ya. Baturay'dan öldürmese şüphelenmezdim aslında. Çok öldürecek konum olmuştu.
Bulamadık. Emir niye benim peşimde ya? Emir oğlum bir git. Sal. Sinirlerim bozuldu. Ee, ben de raporluyordum. Raporlayamadım. Kim raporladı? Hemen elektrik kapısının önü. Tamam.
Ben raporladım.
Evet Mertciğim, seni dinliyorum.
Ee, elektriğin kapısındaydı. Elektriği açmaya gelirken yol üzerinde buldum. Report yazısı çıktı, cesedi görmedim bile.
Ben de görmedim. Dediği doğru bu arada. Ee, Vuzi ve Garen for win kafeteryadaydı. Onu söyleyebilirim.
Mami ile ben
Abi benim de önemli bir infom var.
Mervan'la ben admindeydik.
E, kim kaldı geriye?
Garen Forvin'i, Garen Forvin'i storage'dan yukarı doğru giderken Olabilir.
Hayır, Garen for win benim landı.
Ben katilin kim olduğunu biliyorum abi.
Benim landı.
Kim olmadığını da biliyorum.
Kim?
Abi öncelikle sen değilsin. Zaten Mervan'la biz ikimiz Kaan'ı gördük. Ardından da Vuzi ile birlikte kaldık. Vuzi beni öldürmedi. Görevi yaptı gözümün önünde. Böyle bir senaryoda dördümüz değiliz abi. Şüphelilere baktığımız zaman da Baturay ve Mert ve Mabis kalıyor.
Ben katilim o zaman.
Yok ben Mami'ye şeyim. Kefilim.
Üçünden ikisi ka- o zaman ikisi katil abi.
Ben de Bat- ben de Baturay'ı- Ama ben de Baturay'ın katil olmadığını düşünüyorum.
Asalım as abi. iki, iki impostor.
Çünkü Baturay benimle beraber reaktör yaptı ve yalnız, ve Baturay yalnız başınaydı.
Mert!
Ka- katil gidip reaktör görevini fakelemez herhalde.
Bir de bu arada ben de aşağı elektriğe doğru gidiyordum. Sol alttan geliyordum. Mert önce bastı. Ben de geliyordum oraya.
Ha o zaman
Evet, biri daha vardı, büyük ihtimal Baturay olabilir o.
abi o zaman Mert değil.
Mantıken. Okey. Baturay da değil. Ama Baturay ya kesip yok ama yok yok. Mami. Tek şüpheli Mami ve Vuzi.
Ben, Mer ben Mervan'laydım.
Yo yo bende bir şey yok. Hey hey hey. Bende bir şey yok.
<laughs> Sen sakinleş.
Katil yok.
<laughs> What's happening?
<laughs> Bir sakinleş.
Zaten bir tane katili var.
Evet.
İsterseniz rastgele birini asalım ya da devam edelim.
Ben Ozan Aspa taraftarıyım.
Kardeşim benim suçum günahım yok. Ben burada yayınımı şey yapmaya şey yapıyordum ya.
Ben de Ozan Aspa taraftarıyım.
Tamam kardeşim gelin beni asalım.
Ben de Ozan Aspa taraftarıyım.
Tamam ben de
Ben de. <laughs>
Hadi asalım.
kendimi asıyorum. Ben de kendimi asıyorum kardeşim.
Abi Vuzi değil, Vuzi değil.
Gerek yok ki.
Tüm, tüm asalım. Ben, ben kendime yeni
Görevleri yapsak bitecek zaten.
Aynen abi görevleri yapalım arkadaşlar yani.
sahip buldum. Hayır. Yeni sahibim diyor ki Vuzi'yi asalım.
Vuzi değil abi.
Ben artık yeni sahibimin kölesiyim.
Kardeşim yeni sahibim kim?
Yeni sahibin kim oğlum?
K F C Xbox.
Daha ne alakası var ya?
Hayır.
Ben değildim bu arada. Tebrik ediyorum.
Değil abi ya.
YouTube'a selam olsun buradan.
Birazcık rastgele asıldın aynen.
Ya, bana kimse demem.
Uzi at lan aşağı.
Abi ölürsem ölürüm.
Yazıklar olsun kardeşim.
<laughs> Ölürsem ölürüm.
Yazık.
Oğlum cidden Vuzi değilmiş lan.
Abi değil.
Barış abi ne yaptın? Yaktın bizi ya.
Enes abin öldü, sen sus.
Enes!
Abi şu elektriği bir hemen açalım. Ben şuradaki hemen bir görevimi yapayım. Daha timer'ı dolmadı çünkü. Allah Allah. Vuzi diye düşündüm. Neden diyeceksiniz? Çünkü Vuzi gerçekten çok anlamsız bir şekilde şey yaptı. Siz söyleyin. Çok anlamsız bir şekilde bazı yerlerde vardı. Burası niye kapandı? Neden burası kapalı Emir? Emir? Allah Allah. Garip. Çok garip. Abi Emir değil. Emir'i kesinlikle ve kesinlikle claimliyoruz. Mervan hayır. Mert Batbey'den çıktı bu arada. Bakabil. Mert değildir değil mi? Mert değildir diye düşünüyorum. Aa. Weapons'taki görevim duruyor bu arada ya. Hayır lan. Şunu bir patlatalım abi. Mami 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 mami. Mami hayır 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 mami.
Nasıl ya?
Eyvah!
Bu arada evet Mervancığım.
Ee, şey birisi beni ben kameraları izlerken admin odasına kilitledi. Sonra çıktım reaktörde buldum cesedi.
Şimdi Mert, ben Barış abi beraberdik. Alakasızdık orada. Sen ve Baturay kalıyorsun.
Evet.
Evet.
Baturay'ı ben bıraktım. Bıraktıktan sonra Bat kill çıktı.
Ben Baturay'ı sanırım admin odasının kamerasının önünde bir şeyler yaparken
Baturay.
Ama
izliyordum. Baturay olamaz bence.
Ha, oradan Baturay storage'e indi galiba.
Ben admin odasının önündeydim lan.
Sonra storage'e inmedin mi sen? Storage'e indin sen.
Sonra storage'a doğru indim oradan.
Hayır hayır Baturay değil bence. Baturay olamaz.
Ben Mami ile Mami ile Barış abiye kefilim.
Uzaktım sol tarafı.
Evet ben de ikisine kefilim. O zaman sen katilsin Mervan. Self report.
Bu nasıl mantık ya? Ben niye böyle bir şey yapayım ya?
Abi Mervan'la Mervan'la biz öyle alakasız yerlerde teke tek kaldık, kesmedi beni. Yani beni orada beni orada kimse
Baturay da bunu söylüyor. Ben
Güveniyorum bu arada.
bulamaz.
Ben buradaki herkese güveniyorum.
Beni orada.
Herkese kefilim ben buradaki.
Ba- Baturay ben söyledim mesela.
Bu nasıl bir oyun?
Ha?
Mervan zaten Mervan'ın öldürmesi de saçma ki o bu arada. O zaman kamerayı niye izlesin öldürüp?
Evet.
Evet evet evet.
Ve kamerayı izlediğim her hepinizin görmüş olması lazım. Baturay kameranın önünde bekliyordu çünkü.
Ben kameranın önünde dans ettim.
E peki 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 peki
Işığı yanıyordu da kimin öldüğünü bilmiyordum.
Oğlum biri niye üçüncü imposterlık yapıyor şu an?
kill ne zaman alındı? Kill ne, kill ne zaman alındı?
E daha yeni yeni beni ben e, kamera odasına girerken kill yoktu, kontrol ettim.
Kanka o zaman Baturay katil.
Hayır abi, Batu admin odasındaydı.
Oğlum ben admin odasındaydım.
Nasıl gidebilir ki?
Kanka bilmiyorum ya.
Bıktım bu hayat.
Sen kamerayı izliyorsun. Biz üçümüz beraberiz. Kill yeni alındıysa sen kalırsın bir tek Baturay mantıken.
Mert sen ne yapıyordun? Mert anlatsana biraz.
Ben Barış abi ve Mamiş'leydim.
Bir dakika, benle her zaman benle değildi bu ikisi.
Evet ama
Onu bir söyleyeyim.
Oo, Barış abi sen nasıl bir insan oldun ya?
evet yani tamam değildik ama bir şey diyeceğim. Bir şey diyeceğim. Ben oyun boyunca neredeyse
Yo ben.
O gözünle mi görmüyor be kardeşim?
Baturay'la
Weapons'la birlikte değil miydik?
Evet, sadece o birlikteydik.
bence kill bir şey diyeyim mi?
E daha ondan sonra ortada şeyde öldük.
Bence Barış abi katil. Kill bayağı önce
Ben de Barış abi diyorum.
Ben katilim ha. Helal olsun.
Ne?
Kill, kill bayağı bak kill bayağı önce biz Barış abiyle kafeteryada
Ben katilim ha. Helal olsun.
Mervan yeni alındı dedi
buluştuk. Reaktörden geldi Barış
Bir de bir
ama.
abi öldü.
şey, bir şey söyleyeceğim, bir şey söyleyeceğim. Ben katil olsam Enes'i öldürmezdim.
Zaten zekanz öldürdü.
Zekanz öldürdü oğlum zaten ilk turdan.
Ben Mert sen misin lan katil?
O da mantıklı.
<laughs> Ya Mert yoksa sen misin? Çok kötü bir savunma attın.
Ben miyim yoksa? Lan kendimi mi öldürdüm? Kendi sahibimi mi öldürdüm?
Bence bu arada Barışçı katil gibi duruyor.
Ben Barış abi.
Mervancığım bak, ben son bir defansımı yapabilir miyim? Orada zaten Mamis ve Mert saymayı biliyorsanız, ki biliyorsundur Mami de, Mert için bunu söyledim. Ee, ben orada Weapons'ta görevimi yaptım ve bayağı da uzun sürdü. Sonra döndüm geldim. Bu yani.
Ya çok da uzun sürmedi abi, hızlı yaptım ben.
Yok yok.
Ben vallahi matematiğime çok güvenmiyorum Barış abi.
Yok, ben skip geçiyorum abi.
Ya hayır.
Görevler az kaldı zaten. Yani şu an şu dakikadan sonra
Kill daha, kill daha önce
Benim
Ben de Baturay
alındı.
görevlerim bitti bu arada.
Baturay.
Ya.
skipleyelim abi. Zaten bana veren kimse
Ben size söyleyeyim mi? Baturay.
Ya Baturay, ya Baturay ya Barış
gerçekten kendi adam.
<laughs> Bana Mert verdi değil mi?
abi ya.
Bana
Baturay diyor ki, Baturay diyor ki şey görevleri yapalım bite, bitecek zaten diyor, daha yarıya gelmemişiz görev.
bana oy veren kimse
<laughs>
Oğlum bir katil
Bir
kesinlikle adam.
kalmıştı zaten ben onu derken mal.
tane katil kaldı. Aynen aynen.
Gerçekten ben anlamıyorum ya. İyi oluyorsun, Sherlock değilsin.
Sensin katil.
Salak ya, arkadan Mervan bence diyor.
Baturay'la takılacağım ya. Baturay'ın benim önümde bir tane kill alma hakkı vardı.
Eee ne yapıyoruz burada? Aha.
Ha? <chuckles>
Lan ölüler görevini yapsın. Alo.
Ben görevlerimi yapmayı unutmuşum. Yapıyorum hemen.
Abi ne oluyor ya burada? Oğlum. Alo.
Oğlum bana mı öyle geliyor? Az önce biz burada... Lan!
Mervan bir, ya bir bırak sal peşimi ya.
Bir dakika şimdi bir şey söyleyeceğim. Benim az önce beynim yandı. Az önce K F C elektrik odasının içerisinde değil miydi?
Mami öldü. Mami öldü. Bak.
Lan Mami nasıl öldü?
Bir dakika, bir dakika. Bak burada artık şu çocuğu da harcadınız ya. Ben size hiçbir şey söylemiyorum. Lan sizin...
Abi bir şey söyleyeceğim. Baturay
Abi ben K F C, bak ben K F C Hitbox'ın ortaya doğru koşuyordum. En önde de Mervan vardı. Yemin ederim K F C Hitbox'ın arkasında ben vardım.
Ben ortaya koşmuyordum ki.
Baturay daha çok az üç üç diş şey vardı. Al, yemin edeceğim edemiyorum. Ben değilim. Lan zekanz.
Ben,
ben, bana verdiyse seni ben beynimi sikeyim.
Ay ay ben Mert'e inandım bu arada.
Baturay abi, Baturay, Baturay.
Baturay.
Evet, Barış abi bak bana güven Baturay.
Eğer sen...
Bak geleceğiz hemen.
Mert Mert.
Ben Bir de yalandan verem ya.
Bir dakika ya.
Mert Mert.
Kesin Mert.
Lan Barış abi ben senin arkandaydım ya, sen ne oynuyorsun ya? Bu oyunu oynamıyor musun sen? Nereye? hangi...
Ben senin arkandaydım, yalan söylüyorum.
Yalan söyle.
Arkada koşarken Mami'yi öldürdü büyük ihtimalle.
Dolandırıcı bir çocuk bu.
Baturay sen gerçekten eğer bak seni impostor çıkarsan seni bütün zaten arkadaş değiliz çoğu yerde ama Discord'da bir arkadaş oradan sileceğim seni.
Bak Barış abi, bak, Bak ben sana yalan söyler miyim?
sen çok pislik bir adamsın. Söylersin de Baturay eğer impostorsan bak çok üzüleceğim ya şu an.
<laughs> Şerefsiz piç. Oo.
Yapacak bir şey yok.
Üçümüz yan yanaydık oğlum.
Oğlum bir git artık ya. Baturay sen nasıl bir şeysin oğlum ya?
Elektrik odasına
elektrik.
Şerefsiz Baturay.
Baturay.
Giderken Baturay beni bekliyordu orada, öleceğimi biliyordum. Ama sizin...
Ayda. Bir şey diyeceğim. Oda dolu diyor kardeşim.
Atılsanız da
Bakıyorum kim girmiş?
Şapşafalak.
Aptal Emir story attı çünkü bak yine söyleyeceğim.
Ben sildim sildim.
Mert bir.
Story'de oda kodunu mu paylaştı?
Evet evet.
Çok oldu abi, yarım saat oldu.
Hayır.
Sildi diyor.
Geldim geldim.
Geldim.
Abi ben anlamıyorum Baturay çok Allah seni yani hayattaki insanlara ben bir şey diyemem. Baturay çok